Otomacera kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Yine YouTube sorularıyla devam edelim. Bazı arkadaşlarımız diyor ki bitik motor nasıl anlaşılır? Yani ölü motor nasıl anlaşılır? Evet arkadaşlar, bu bahsedecek olduğum orta sınıf araçlar ve e, Volkswagen grubu üst modeller hariç arkadaşlar anlatacağım şeyler. Şimdi ilk bakacağımız yer yağ kapağı arkadaşlar. Yağ kapağını açıyoruz. Şöyle e, yağ kapağı açtıktan sonra araç çalışıyorken e, buradan hava ve e, yağ sıçraması verir. Ama bu yüksek ölçüde vermesi lazım arkadaşlar. Havayı da çok yüksek vermesi lazım. Normalde e, bazı arkadaşlarımız söylüyor. İşte ben yağ kapağını açıyorum e, ve buradan hava veriyor. Arkadaşlar buradan hava zaten gelecek. Pistonlar döndüğü için aşırı derecede buradan yağ atarsa yani şuralara bile sıçrar arkadaşlar. Yani araç çalışıyorken şuralara bile yağın sıçraması lazım. Eğer bu veri veriyorsa, böyle bir şey oluyorsa zaten o araç bilin ki arkadaşlar yağ yakmaya başlamıştır ve aşırı derecede motorda hava dolaşıyordur. Çok sıkıntılıdır bir araçta öyle olduğunu gösterir değerli dostlar. Bu şekilde anlayabiliriz. Ee, ama az veriyorsa havayı e, ve şöyle peçete tutabilirsiniz. Avucunuzun içini de tutabilirsiniz arkadaşlar. Avucunuzun içini yağ yapabilir araç. Ee, onda sıkıntı yok ama bu kapağı açıp da şuralara bile sıçrarsa yağ, işte o zaman sıkıntı var demektir değerli dostlar. Yağ kapağımızı kapatalım. Esas anlayacağınız yere gelelim arkadaşlar. Şöyle yağ çubuğu. Şu görmüş olduğunuz gibi. Bazılarında şu köşede olur, bazılarında çok aşağıda olur. Modeline göre, aracın e, durumuna göre değişir arkadaşlar bu. Şimdi araç çalışıyorken yağ çubuğunu çektiğiniz zaman e, buradan var ya arkadaşlar, yağ höykürüyorsa, böyle sağa solu batırıyorsa ve buradan aşırı hava geliyorsa işte bu ölü motordur değerli dostlar. Buradan bu şekilde anlayabilirsiniz. Ama bazı arkadaşlar da diyor ki <coughs> pardon. Bazı arkadaşlar da diyor ki işte e, abi hava geliyor az bir şey. Az bir şey hava gelebilir değerli dostlar ama buradan yağ veremez bir motor. Buradan yağı veriyorsa ve yağ sıçraması oluyorsa o araç ölü motordur değerli dostlar. Esas bakacağınız nokta budur araçta.
Üçüncü olay ise egzoz değerli dostlar. Gaza yüklendiğiniz zaman buradan aşırı derecede duman atıyorsa, mavi ve beyaz duman atıyorsa bu da aracın ölü olduğunu gösterir. Ama gaza yüklendiğiniz zaman normal egzoz gazını atıyorsa o motor da sağlıklı motordur. Hatta arada bir de su damlatır değerli dostlar. Eğer su da damlatıyorsa o da çok sağlıklı motordur değerli dostlar. Ölü motor mavi ve beyaz duman çok yüksek atıyorsa buradan da anlaşılır gaza yüklendiğiniz zaman. Ölü motor bu şekilde anlaşılıyor değerli dostlar. Bildiğim kadarıyla sizlerle bilgilerimi paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlar.